At last year's Jackson Hole Symposium, I delivered
Ve kısa derken evet, kısanın tam olarak ne olduğunu biliyorum.
my remarks this year will be a little longer, but the message is the same.
Teşekkürler Betsy. Herkese günaydın, iyi akşamlar. Geçen yıl Jackson Hole Sempozyumunda kısa, direkt bir mesaj sunmuştum.
It is the Fed's job to bring inflation down to our goal, and we will do so.
Bu yılki mesajlarım biraz daha uzun olacak ama mesaj yine aynı olacak.
We've tightened policy significantly over the past year.
Fed'in işi enflasyonu hedefimiz olan %2'lik seviyeye indirmek ve bunu yapacağız.
It remains too high.
Politikamızı geçtiğimiz yıl oldukça yüksek ölçüde sıkılaştırdık. Enflasyon peak zirve seviyesinden düşmüş olmasına rağmen yine de en yüksek seviyelerde seyrediyor.
So we are confident sustainably down.
Oranları uygun olursa artırmaya niyetliyiz ve de kısıtlayıcı seviyede politikalarımızı sürdüreceğiz.
Today, I will review our progress and discuss the outlook and uncertainties we face as we pursue our dual mandate goals.
Enflasyonun sürdürülebilir derecede hedefimize yakın ilerlemesini bekleyeceğiz. Bugün
I will conclude with a summary of what
şimdiye kadarki ilerlemelerimizi sizlere aktarmak istiyorum ve karşılaştığımız zorluklardan bahsedeceğim bu ikili görevimizi yürütürken.
given how timely it was at upcoming meetings, we are careful as we assess demand.
Tabii bu politika için, yani faizler için ne anlama geliyor bunları da aktarmak istiyorum. Önümüzdeki toplantılarda dikkatlice hareket edeceğiz.
The ongoing episode of high inflation initially emerged between very strong demand and pandemic constraints.
Gelen verileri değerlendirip gelişen riskleri ve de ekonomik görünümü göz önünde bulundurarak hareket edeceğiz.
By the time the FOMC raised the policy rate in March 2022, it was clear that bringing down inflation would depend on both the unwinding of the unprecedented pandemic-related supply distortions and the restrictive monetary policy, which would slow the growth of aggregate demand drive catch up.
Şu anda enflasyon aslında çok güçlü bir talep ve pandeminin getirdiği kısıtlı arzdan ve bu ikili arasındaki zıtlıktan böyle bir sorun yaşıyor. 2022 Mart'tan bu yana oldukça farklı şeyler yaşadık. Enflasyonun hem beklenmeyen, görülmeyen pandemiyle ilişkili arz talep bozukluklarından etkileneceği hem de parasal politikalarda gideceğimiz sıkılaştırmaya bağlı olarak yükseleceği açıktı.
While these two forces are now working together to bring down inflation, the process still has a long way to go, even with favorable.
Talepte sıkılaşmalar meydana geldi ve talebe arz yetişemediği zamanlar oldu. İki tane güç bir araya geldiğinde enflasyonu bu derecede aşağı indirmek elbette uzun bir süreci beraberinde getiriyor.
On a 12-month basis, U.S. total headline PCE inflation peaked at 7% in June 2022, to 3.3% as of July, following a trajectory roughly in line with global trends.
Şu anki makul okumalarımıza rağmen bunu söylemek mümkün. 12 aylık manşet enflasyon PCE'ye baktığımızda %7 Haziran 2023'teydi ve 2.3'e indi Temmuz ayına geldiğimizde ve şu anki tahminlerimize bakarsak küresel trendlerle etkileşimli halde tabii Rusya ve Ukrayna'daki sorunlar manşet enflasyonda dünyada en önemli göstergelerden biri 2022'nin başlarından bu yana.
The effect of Russia's war against Ukraine is the primary driver of headline inflation world 2020. Headline inflation that households and businesses experience decline is very but food and energy prices are influenced
Manşet enflasyonu elbette hane halkını ve de işletmeleri doğrudan etkiliyor. O yüzden buradaki düşüş oldukça güzel bir haber. Fakat enerji ve gıda fiyatlarına baktığımızda küresel faktörlerden etkilendiği için volatil, oynak olmaya devam ediyor ve de enflasyonun gittiği yöne doğru bazı sinyaller veriyor.
I will focus on core PCE inflation. On a 12-month core PCE inflation at 5.4% in February 2022 and declined gradually to July.
Sonraki noktalarda da çekirdek PCE'den bahsedeceğiz ki çekirdek PCE kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinde gıda ve enerji. Çekirdek PCE'ye baktığımızda 5.4'te kaldı Şubat 2022'de ve kademe kademe %4.4'e azaltabildik Temmuz 2023'te.
The lower monthly readings for core inflation in June and July, but 2 months of are only the beginning to build that inflation is moving down sustainably toward our goal.
En düşük çekirdek enflasyona bakarsak Haziran-Temmuz'da hepsini gördük. Güzel karşıladık fakat 2 aylık veri sadece sonraki dönemlerin ve kazanacağımız güvenin, yani enflasyonun sürdürülebilir derecede hedefimize indiğini gösteren Sürecin tam başlangıcı.
We can't yet know the extent to which these or whether headline inflation 12-month core inflation is still elevated, and there is
Bu alt okumaların aşağı seviyelerin süreceğinden emin değiliz. Zaten enflasyonun sonraki çeyreklerde nasıl olacağını şu an söylemek için çok erken. 12 aylık çekirdek enflasyon halen eleve durumda ve daha devam etmemiz gereken, fiyat istikrarını sağlamamız gereken noktalar var.
that we want to drive progress, it is useful to separately examine the three broad components for PCE inflation: inflation for housing services, and for all other
Elbette buradaki faktörleri anlayabilmek, ilerlemeyi görebilmek için her şeyi ayrı ayrı, özellikle de 3 tane ana noktayı değerlendirmemiz lazım.
housing.
Gıda enflasyonu, konut enflasyonu, hizmet sektörü ve bazen hizmet dışı sektörler de tabir ettiğimiz kısımların enflasyonuna da bakmak lazım.
Core goods inflation climbed sharply, particularly for durable goods, as both tighter monetary policy and global
Çekirdek gıda enflasyonu çok keskin şekilde özellikle de sağlam ürünlerde bir düşüş gösterdi.
down. Motor vehicle sales good illustrates earlier in the pandemic, demand for vehicles rose sharply by low interest rates, transfers,
Arz ve talebin biraz daha iyiye oturmasıyla enflasyon azaldı. Motorlu taşıtlar sektörü de güzel göstergeler sunuyor.
services, and
Pandemi öncesinde araçlara olan talep düşüktü.
away from using public transportation.
Düşük faiz oranları, mali bazı sorunlar ve çeşitli noktalardan kaynaklı değişiklikler meydana geldi.
But because of a shortage of vehicle supply actually
İnsanlar toplu taşımayı kullanmayı bırakıp kentler dışına yaşamaya başlayınca araç tedariği konusunda, araç talebi konusunda artışlar meydana geldi.
large. As the pandemic and inventory has grown improved.
Fakat araç arzında yaşanan, tedarikte yaşanan sorunlardan dolayı talep karşılanamamaya başladı.
At the same time, higher interest rates interest paid on auto loans have nearly doubled since early last year.
Tedarik arz iyileşti tüm bu süreçlerin ardından.
Customers report seeing higher rate affordability.
Yüksek faiz oranları da talepte biraz daha ağırlığını koymaya başladı.
Net, motor vehicle inflation has declined sharply because of the combined effects of these
Faizler de geçtiğimiz yıldan bu yana 2'ye kadar çıktı. Müşteri raporları da yüksek oranlardan daha iyi bir nokta aldıklarını söylüyor.
similar dynamics <clears throat> are playing out for core goods inflation overall.
Tabii kombine etkilere baktığımızda arz ve talep faktörlerinin bunları daha iyi gördüğümüzü söyleyebiliriz.
As we know, the effects of monetary
Benzer dinamikler çekirdek gıda ve mal enflasyonunda da kendini göstermekte.
should show through more fully over time. Core goods inflation fell last 2 months, but on a 12-month basis, core goods inflation remains well above its pre-pandemic.
Parasal kısıtlamaların zaman içinde etkilerini daha iyi göstereceğini biliyoruz.
Sustained progress is needed, and restrictive monetary policy
Çekirdek fiyatlar geçtiğimiz yıldan bu yana düşüş gösterdi ama 12 aylık çekirdek enflasyona baktığımızda pandemi öncesi seviyenin oldukça üstündeydi.
In the highly interest-sensitive housing sector, the effects of monetary policy became apparent soon after lockdown.
Burada daha sürdürülebilir bir seviyeye ihtiyacımız var ve daha sıkı bir para politikası süreci tamamlamak için gerekli olabilir.
The mortgage rate doubled over the course of 2022, but in housing starts and sales to fall,
Hassas konut sektörüne baktığımızda parasal politikaların etkisi zaten oldukça etkisini gösterdi. Mortgage oranları 2022'de 2'ye kadar çıktı.
growth in market rent
Konut ve konut satışlarında düşüşe ve konut fiyatlarında da artışa sebebiyet verdi.
measure housing services inflation lagged but has recently begun to This inflation reflects rents paid by tenants, as well as estimates of the rent that could be earned rise.
Aynı zamanda yine kiralarda da aynı problemleri görüyoruz. Konut hizmeti enflasyonu elbette tipik olduğu gibi kendisi de bu süreci takip etti. Enflasyon metriki şu anda kiracıların da
Because leases turn over slowly, it takes time for a decline in market rent growth to work its way into the overall inflation.
yine kiraya verilemeyen evlerin de yaşadığı sorunu bizlere göstermekte.
The market rent slowdown recently through to that measure.
The slowing growth in rents for new leases over roughly the past year can be thought of
Genel enflasyon ölçümlerini takiben hızlanacağını düşünüyoruz. Şu anda biraz daha piyasadaki kiralama oranlarının yavaşladığını söylemek mümkün.
and will affect measured housing services inflation over the coming year.
Geçen yıldan bu yana yaşanan etkiler enflasyonun önümüzdeki yıllarda yine burada etkisini sürdüreceğini gösteriyor.
Housing services inflation should remain pre-pandemic as well. We'll watch the market closely for signals risks to housing services inflation.
Pandemi önceki seviyeye gelebilmesi için konut sektöründe yine oraya getirebilmek için elimizden geleni yapmamız lazım. Pazardan gelen verileri de daha detaylı incelememiz lazım. Aşağı yönlü ve yukarı yönlü konut enflasyonu risklerini de değerlendirmemiz gerekiyor.
Index account and includes broad
Son kategoriye baktığımızda konut dışı kategoride ki bu da aslında temel PCE endeksinin neredeyse yarısını oluşturuyor.
healthcare, food services, transportation, 12-month inflation in this sector sideways.
Birçok hizmeti oluşturmakta sağlık hizmetleri var, gıda hizmetleri var, ulaştırma ve de konaklama hizmetlerinin olduğu bir sektörden söz ediyoruz.
Inflation measured over the 3 and 6 months, which is encouraging.
12 ayda
Part of the reason for the modest decline in non-housing services inflation is that many sectors were less affected by supply chain generally less intersensitive than other sectors, such as housing or
çeşitli yansımalarını gördük. Attığımız adımların bir düşüş gösterdi elbette buradaki enflasyon ki bu da bizleri ilerleyen durumlar için teşvik ediyor ama konut dışı enflasyonda istediğimiz seviye çok fazla erişilemedi.
production of these services is also relatively inflation and the labor market.
Küresel tedarikte yaşanan darboğazlar ve diğer sektörlerden daha az hassas olduğunu bildiğimiz için burada hizmetlerin üretimi özellikle bizi iş gücü piyasasına odaklandırıyor.
Given the size of this sector, some further progress here will be essential in restoring over time.
İş gücü piyasasının sıkı olduğunu biliyoruz.
Monetary policies aggregate supply and demand
İş gücü piyasasının da boyutuna baktığımızda ilerleyen dönemlerde fiyat istikrarını sağlayabilmek için çeşitli adımlar atmamız lazım. Zaman içinde elbette kısıtlayıcı parasal politika arz ve talebi daha iyi dengeye oturtacak, enflasyonel baskıları bu kilit sektörlerde daha dengeye getirecektir.
should downward pressure on inflation
Tekrar genel görüşe bakalım.
will likely play
Elbette pandemiyle ilişkili direnç rüzgarlarının etkilerini hep birlikte hissetsek de baskı enflasyon üstünde azalmaya devam ediyor.
sustainably back
Kısıtlayıcı parasal politikanın da bu noktada çok büyük bir rolü olduğunu söyleyebiliriz.
period of
Enflasyonu sürdürülebilir derecede %2'ye indirebilmenin yolu elbette uzun dönemde ekonomik büyümenin altında gidebilmeyi ve bazı yumuşak iniş ve de iş gücü piyasasında sıkılaştırmaları beraberinde getirmekte.
Since last year's symposium, the 2-year
Kısıtlayıcı parasal politika, finansal koşulları daha sıkılaştırmamıza ve de trendin altındaki büyümeyi beraberinde getirdi.
50 basis
Geçen yıldan bu yana 2 yıllık gelirlere baktığımızda 250 baz puanlık bir artış meydana geldi ve uzun dönemde de 150 baz puanlık bir artış gördük.
rates bank growth Such a tight contributes to a
Faiz oranları da değişti.
activity, and there is,
Kredi verme oranları da büyük bir düşüşe sahne oldu.
for example, in industrial production.
Aynı zamanda ekonomik aktivitelerin büyümesinde bir yavaşlama meydana geldi ki bunun zaten getirilerini hep beraber bu döngüde gördük. Mesela endüstriyel üretimde büyüme biraz daha yavaşladı ve de hane halkı harcamaları da geçtiğimiz 5 çeyrekte azalma gösterdi.
So far this year, expectations.
Fakat Şuna eminiz, ekonomi beklendiği derecede kolay soğumayacak.
And above its long-term trend. Consumer spending robust.
Gayri safi yurt içi hasıla beklentilerin üzerinde büyüdü ve uzun dönemli trendin de yukarısındaydı.
Addition, now
Tüketici harcamalarının özellikle de sağlam kaldığını biliyoruz bu dönemde. Tabii geçtiğimiz 18 ayın ardından yavaşlamasıyla beraber konut sektörü tekrar toparlanma emarelerini de gösterdi.
additional evidence of persistent warrant further tightening.
İlave kanıtlar önemli bizler için. İlave kanıtlar trend üstündeki büyüme için enflasyonun
The rebalancing over the past year, but remains incomplete.
ilerleyen dönemlerde parasal politikalarda biraz daha sıkılaştırma getireceğini de bizlere gösteriyor. Yine geçtiğimiz yılda işgücü piyasası sıkı kaldı, işgücü arzı artış gösteriyor.
54 immigration.
İşgücüne katılım 18-54 yaş arası, 25-54 yaş arasında fazla ve tekrar göç seviyesinin pandemi öncesi seviyelerine gelmesiyle beraber işgücüne katılım arttı.
Indeed,
Kadınların işgücü katılımına baktığımızda en yüksek seviyeye ulaştı geçtiğimiz Haziran ayında ve talep de yine işgücüne şu an modere seviyelerde.
total hours
Halen boş iş pozisyonları var.
declined below range.
Yine bordrolu işlerde önemli değişiklikler görüyoruz ve geçtiğimiz 6 ayda çalışma ortalamasına baktığımızda pandemi öncesi en düşük seviyesine geri döndü.
Normalization. This rebalancing across
Normalizasyon görebiliyoruz işgücü piyasası koşullarında.
low
Yani bu yeniden dengeye kavuşma maaşlarda, ücretlerde de kademe kademe de olsa normalizasyonu beraberinde getiriyor.
while nominal ultimately slow to with 2% inflation. Households wage growth has real wage growth
Evet, nominal bir %2'lik enflasyonla uyumlu maaş ya da ödeme koşullarına ulaşılması gerekiyor. Nominal büyüme yavaş olsa dahi reel olan biraz daha artış gösteriyor. Zira enflasyonla eşgüdümlü ilerliyor. Tekrar elbette işgücü piyasasındaki yeniden dengeye oturmanın sürmesini bekliyoruz. Parasal politikaların yanıtını gerektirebilir kimi durumlarda işgücü piyasasının biraz daha rahatlığa kavuşabilmesi.
is to achieving
Önümüzdeki dönemler için de şunları söyleyebiliriz. %2.
that is sufficiently
%2 bizim enflasyon hedefimizdir ve enflasyon hedefimiz olmaya devam edecektir.
It is challenging, of course, to know in real time when such a
Yeterli derecede kısıtlayıcı, enflasyonu istediğimiz seviyeye indirebilecek bir kısıtlayıcı para politikasını sürdüreceğiz.
small
Elbette reel olarak bu dereceye erişmenin zor olduğunu farkındayız.
positive of mainstream see the current
Tüm sıkılaştırma döngülerinde sorunlar olmuştur. Şu an reel pozitif oranlar başka olabilir.
but we cannot identify with certainty.
Mevcut kısıtlayıcı oranlar biraz daha enflasyonu artırıcı ya da çeşitli noktalarda baskı getirici olabilir.
Thus, always uncertainty.
Fakat belirsizlikler var.
Is
Her zaman belirsizlikler olacaktır. Net olarak parasal politikaların nerede duracağına dair belirsizlikler her zaman olacaktır ve bu belirsizlikler Ekonomik gecikmelerden yaşanan ekonomik faaliyetlerin götürülerinden kaynaklı enflasyon sorunlarını da pekiştirebilir.
the Committee has raised the policy rate by 3 over the past
Geçtiğimiz yıldan bu yana 200 bazlık puan artışa geldik.
wide range of
150 baz puanı geçtiğimiz 7 ay içinde arttırdık ve aynı zamanda hisse senedi konusunda da, tahviller konusunda da bazı sıkılaştırmalara gidiyoruz ve önümüzdeki dönemlerde de bu sıkılaştırmalar devam edebilir.
pipeline. Dislocation
Geleneksel olmayan arz talep bozulmaları çok daha büyük komplikasyonlara sebebiyet veriyor.
dynamics. For example, so far, job
Enflasyon ve iş gücü dinamiğinde de hepsini görebilmekteyiz.
highly
Mesela şimdiye dek boş pozisyonlar çok büyük ölçekte istihdam, işsizliği arttırmadan artış gösterdi ve yine iş gücü piyasasına arz ve talep konusunda bazı sorunlar olduğunu biliyoruz.
demand. There's evidence more responsive than was the case in recent
Bunlara ilaveten geçtiğimiz 10 yıllara kıyasla iş gücü piyasasında önemli değişiklikler meydana geldi ve bu değişiklikler yine belirsiz.
for agile policy. Complicate our task
Belki önümüzdeki dönemlerde devam eder, belki devam etmez ama çevik ekonomik politikaları ortaya koymamızı gerektiriyor.
the risk
Bilinmeyenler, sıkılaştırma para politikasının çok fazla risk getirebilmesi, bir diğerde de çok daha az yapabilme riski.
the above target inflation
Bunların hepsinin dengelenmesi lazım. Çok az yapabilmek var. Bir diğer tarafta çok büyük artışlara gidebilmek var.
doing
Eğer çok az gidersek o zaman enflasyon istediğimiz gibi olmaz. Diğer tarafta da iş gücü piyasasına çok büyük bir yük bindirmiş olabiliriz.
as is often
Çok fazla söylediğim gibi faiz artışına gidebilmek gereksiz yere ekonomiye bir yük getirecektir.
risk management meetings, we will
Elbette biraz bulutlu bir gökyüzünde yıldızları görmeye, yolumuzu bulmaya çalışıyoruz ama bugünlerde atacağımız adımlar oldukça önemli.
based on
Önümüzdeki toplantılarda ilerlememizi değerlendireceğiz. Bize gelen verilerle beraber ekonomik durumu değerlendirip adımlarımızı atacağız.
and await.
Çok dikkatlice her şeyi değerlendireceğiz. İlerleyen dönemlerde daha mı sıkılaşalım yoksa sabit tutup gelen verilerle durumu güncelleyelim mi?
We will need.
Hepsine bakacağız. Elbette fiyat istikrarını sağlayabilmek bizim görevlerimiz için olmazsa olmazların arasında. Fiyat istikrarı sürdürülebilir, güçlü iş gücü piyasası için herkesin faydası olabilmesi için gerekli ve işimizi tamamlayana kadar da bunu sürdüreceğiz. Çok teşekkürler.